Yükün dürüstlükse gücün düşer belki ama başın düşmez. Yaşamak için bir nedeni olan herkes her sıkıntının üstesinden gelebilir. Kan ve kemik tüm insanlarda bulunur. Farklı olan yürek ve niyettir. Her akıl gücünün yetmediği ve idrak edemediği şeyleri inkar eder. Hiç kimse bir gülümsemeyi satın alabilecek kadar zengin değildir. Ama çoğu kimse gözden yaş akıtabilecek kadar ucuzdur. Her zaman inandığım bir şey vardır. İyi kalpli olmak, mükemmel olmaktan çok daha iyidir. En ölümcül sürgün, sevdiklerimizden ayrı kalmaktır. Dünya senden mükemmeli bekleyen kusurlularla dolu. Onları umursama. Hiçbir tabela yazmaz mutluluğa kaç kilometre kaldığını ama yine de yola çıkmak lazım. Benim acım birinin gülüşüne sebep olabilir ama benim gülüşüm asla birinin acısına sebep olmamalı. Özür dilemek sizin haksız olduğunuz manasına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan yüksek olduğunu gösterir. Ne kadar kızarsam kızayım, bir tebessümüne yenik düştüğüm insanlar var. Kendi doğruların başkalarına yanlış geliyor diye doğrularından vazgeçme. Suçlar insanın yüzünde görülebilseydi aynalar satılmazdı. Güç daima ahlaken düşük olan insanları cezbeder. Kötü bir insana iyilik etmek, iyi bir insana kötülük etmek kadar tehlikelidir. Düşünme alışkanlığı edinmeden yaşama alışkanlığı ediniyoruz. Seni bir kez gülümseten hiçbir şey için pişman olma. Çocuklar ırk ve din bilmezler. İnsan ayrımı yapmazlar. Ölçütleri sevgidir. Nefreti büyüklerden öğrenirler. Yarı yolda bırakmak diye bir şey yoktur. Yol orada bitmiştir. Hayatta en büyük eğlence başkasının yapamazsın dediğini yapmaktır. İyiliğe gücün yetmezse bari kötülük etme. Fazla meşguliyetten rüyalar, fazla laftan ise saçmalıklar doğar.
Böylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu? Mutlu olmayı yarına bırakmak, karşıya geçmek için nehrin durmasını beklemeye benzer ve bilirsin o nehir asla durmaz. Tamam, ölmek için doğuyoruz da yanlış giden bir şeyler var. Neden yaşamadan ölüyoruz? Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir. Mutsuzluğu tatmadan hep mutlu olmak istersin. Oysa nelerin seni mutsuz ettiğini bilmeden nelerle mutlu olacağını bilemezsin. Amacınız zarar vermekse güce ihtiyacınız vardır. Diğer her şey için sadece sevgi yeterlidir. Doğru yolda olsanız bile hareket etmediğiniz sürece başkaları tarafından geçilmeye mahkum olursunuz.